Sektörel Bakış'ta bugün Türkiye nasıl zenginleşir sorusuna yanıt arayacağız. Son kitabına bu ismi veren, çözümler sunan Profesör Doktor Arman Kırım konuğumuz. Hoş geldiniz Arman Bey. Evet, ekonomi kitaplarınızla tanınıyorsunuz. Daha çok pratik çözümler öneren iş kitapları yanında böyle Türkiye'nin genelini ilgilendiren sorunlara da değiniyorsunuz. Ayrıca gastronomi kitaplarınız var. Onlar konumuz dışında. Evet, biz böyle faiz, döviz, piyasalar günü güncel gündemle yoğrulurken belki geneli kaçırıyoruz Türkiye olarak. Biz ne yapıyoruz diye şöyle uzaktan durup bakmak gerekiyor Türkiye'ye. Sektörlerimiz ilerliyor mu? Bu sektörlerle daha ne kadar yaşayabiliriz gibi bir perspektifle bakmak gerek ekonomiye. Siz de son kitabınızda Türkiye Nasıl Zenginleşir kitabınızda böyle bir bakış açısı getirmişsiniz. Okuduğum kadarıyla ki henüz daha başlardayım, 100 sayfasını okudum. Öncelikle böyle bir kitap yazmak çıkış noktası neydi Sayın Kırım?
Birisi yazması gerekiyordu böyle bir kitabı diye düşünüyorum. O da yani bu konularla uzun yıllardır çalışan, benim asıl doktora yaptığım konu kalkınma iktisadıydı. <clears throat> Yani en çok sıkıntısını çektiğim şey, yani piyasaya yakın takip eden bir insan olarak bir yön eksikliği var Türkiye'de. Yani iş adamı nereye doğru gitmesi gerektiğini bilmiyor. Aslında hükümet de tam olarak ne tarafa doğru lead etmesi, yönlendirmesi gerektiğini açık ve net bilmiyor. Bir yön eksikliği var. Herkes bir strateji oluşturalım, strateji yapalım diye konuşuyor ama herkes topu birisine atıyor. Yani hep pas veriyorlar, kendileri bir şey yapmıyor. Bu topun bu kadar dolaşması da zamanı kaybettiriyor doğrusu isterseniz. Ben de bu ortam içerisinde düşüncelerimi derli toplu hale getirip böyle bir şey çıkartmanın zamanı olduğunu düşündüm. O yüzden yayınladım bunu.
Evet.
Çıkış noktası buydu.
Evet, kitaba baktığımız zaman yeni bir büyüme stratejisinden bahsediyorsunuz.
Fark, evet.
Türkiye yeni bir büyüme stratejisi seçmeli diyorsunuz. Bu yolda da dersler almalı bazı ülkelerden. Öncelikle Çin'e bakmışsınız. Çin çünkü
Öyle demiyorum aslında. Yani hem ders almalı ama yani çıkış şöyle, kitap yeni bir yol seçmeli kendisine demiyor. Aslında bir yol öneriyor. Böyle bir yol var.
yol öneriyor. Evet.
Bu yoldan gidersek daha zengin oluruz diyor. Ve çıkış noktası şu. Benim şahsi düşüncem Türkiye'nin asıl meselesinin insanların yeterince zengin olmaması. Adam başı 5 bin dolarlık milli gelirden bahsediyoruz biz ülkede ekonomik zenginlik olarak baktığımızda. Bu düşük bir fakir, yani fakirin azıcık üstü, zenginin çok altında olan bir toplumuz.
Fakir bir toplumuz.
Yeteneklerimize bakıyoruz, yani bunu daha yukarı çıkartabilecek yeteneklerimiz var mı? Potansiyel olarak çok ciddi yetenek var. Bir sürü sebep var.
O zaman oturup yani bunu elde etmemenin anlamı nedir diye insan sorguluyor kendini. Yani bu kadar abuk subuklukta vakit geçirip insanları hala sefalete mahkum etmenin bir sebebi olmalı mı? Yoksa bu yani ahmaklık mı diye insan ister istemez düşünüyor. Bu kadar imkan varken bunu niye yapmayalım? Zaten bir çıkış noktam da o. Yani biz bu ülkeyi neden adam başı çok kısa zamanda, 12-13 sene içerisinde adam başı 20 bin dolar milli gelir üreten bir ülke haline neden getirmiyoruz?
Zaten diyorsunuz ki birçok sorun da bundan kaynaklanıyor. Zenginlik eşittir itibar.
Elbette. Öyle değil mi?
Türkiye zengin olmadığı için işte önümüze tasarılar getiriliyor.
Getirirler tabii yani sen adam başı milli gelir 20 bin dolar bir ülke olsan iki defa düşürür insanlar böyle bir tasarı çıkartmadan önce. Ya bunu yapınca biz acaba ekonomik olarak neler kaybederiz bu tasarının sonucunda diye iki defa beş defa düşünmek zorunda kalırlar.
Evet, demiştiniz ki zengin olmanın, para kazanmanın biraz da ayıp olduğu, ayıp olarak algılandığı kültürel olarak. O yüzden zengin olmayı da istemiyoruz aslında gibi bir...
Ne yazık ki öyle bir durum var, evet. Ya telaffuz edemiyoruz ya.
Evet.
Ya fakirlikten kime ne fayda gelmiş? Yani İnsanların sürünmesinden bir fayda olabilir mi? Hep beraber zengin olmak bundan güzel bir şey olabilir mi?
Evet. Peki hep beraber zengin olmak için belli sektörlerimiz var öne çıkan. İşte son yıllarda otomotiv öne çıktı. Tekstil keza öyle. Türkiye'nin cari açığını kapatıcı sektörler, turizm var. Yeni bir büyüme stratejisi dediğiniz zaman bu yol doğru yolda mıyız biz?
Şimdi doğru yolda değiliz çünkü bir stratejimiz falan yok şu anda. Yani tamamen strateji olmadan bir şekilde bir yerlere doğru gidiyoruz. Bir stratejimiz olsa herkes bilecek. Yani ben şu tarafa mı eğileyim, bu tarafa mı yatırım yapayım, ne olduğunu herkes bilecek. Bu kadar çok ses çıkmayacak büyük ihtimalle. Strateji olmadığı için her taraftan bir ses çıkıyor. Her politikanın yanlış olduğu söyleniyor. Doğru sektörlerde miyiz? Valla bana sorarsanız her sektör doğru olabilir. Her sektör aynı zamanda yanlış da olabilir. Yani benim bakış açıma göre ülkede şu sektörlerde uzmanlaşalım ve bu stratejik olarak bunları belirleyelim. Orada kalkınma sağlayalım diye bir bakış açısının doğru olduğunu pek düşünmüyorum ben. Çünkü dünya ticaretinde sektörler değil, şirketler rekabet eder. Bizim her sektörde kuvvetli, rekabet gücü yüksek şirket yaratmamız ölçeğinde her sektörde biz rekabet şansı bulabiliriz. O yüzden hemen hemen her sektör bizim için stratejik öncelikli sektör olması gerekir, olabilir.
Evet. Demişsiniz ki dört unsuru göz ardı edemeyiz. Çin artık büyük bir ekonomi. Hindistan ve küresel iklim değişiklikleri etkileyecek bizi. Bir de inovasyon ekonomisine geçmek zorundayız. Öncelikle Çin'e baktığımız zaman birçok konuk ağırlıyoruz burada. Özellikle tekstil sektörü öne çıktığı için Çin'le rekabette. Deniyor ki bizim pazarlarımıza Çin uzak, biz coğrafi olarak yakınız. Biz artık marka üretiyoruz, Çin daha basic mallar üretiyor. Bu tür gerekçeler korkularımızı, endişelerimizi giderir nitelikte mi? Sizce bu korkular doğru mu?
Yani bunlar çok yakın tanımadan söylenen yani iyi hissetmek amaçlı şeyler. Bence insanların kendilerini iyi hissetmek istiyorlarsa bunlara bir sakınca yok yani. Hayat pembe diye bakmak istiyorlarsa bence onda da bir sakınca yok. Ama ben hala söylüyorum yani bu ülkenin adam başı 20 bin dolar milli gelir üretmesi lazım ve bunu da 2020 senesine kadar yapması lazım. Ve bu da mümkün.
Nasıl?
Kitap o söylediğiniz 4 tane şeyi bu çerçevede söylüyor. Diyor ki bizim 12-13 sene içerisinde adam başı minimum 15 bin dolar milli gelirimiz olması lazım ki şu hastane kapısında insanlar beklemesinler. Şu okul meselesi bir çözülsün, insanlara tahsil verelim. Çukurlu yollar ortadan kalksın. Avrupa pasaportlarında sürünmekten kurtulalım. İkide bir böyle Ermeni yasalarıyla falan bizi sıkıştırmasınlar. Yani hak ettiğimiz itibarı artık kazanmanı, yani ben sabırsızlanıyorum artık, bunu istiyorum doğrusunu isterseniz. Ve bir düşünür olarak da buna çözüm getiriyorum. Ben bunlar olursa bunların altından, çünkü ben bu ülkede yaşayan bir adamım ve bunlardan muzdarip hissediyorum kendimi. Bunu yapmak zorundayız. 12 sene içerisinde bu milli geliri üretmek zorundayız, yapmak zorundayız. Bunun başka çaresi yok. Ama bakıyorsunuz, bunu yapmak istediğiniz önümüzdeki 12 sene içerisinde dünya ekonomisinde belli başlı gelişmeler olacak. Onlardan muaf yapamazsınız bunu. Sadece ben Avrupa'ya çok yakınım diye bir strateji üretemezsiniz. Çin Avrupa'ya mal satamaz. Böyle bir şey olamaz. Yani her tarafa mal satıyor Çin. O zaman ne olacak önümüzdeki 4 sene içerisinde onu anlayalım. Onun içinde bir tane strateji çıkartırsak anlamlı olur diyor kitap. O 4 tane şey şu. Çin 30 senedir başladı zaten kalkınmasını. Sürdürüyor, önümüzdeki 15 sene önce 15 sene içinde devam edecek bu. Ama Çin'in özelliği şu, sadece bizim sattığımız ucuz emeğe dayalı ihracat ürünleriyle bir strateji yapmıyor. Aynı zamanda yüksek teknolojiye de ciddi yatırım yapıyor. Çin dünyanın offshoring dediğimiz, yani imalatı oraya taşıyıp orada yaptırıp dünyaya ihraç etmek amaçlı bir üretim merkezi haline gelmiş.
Ki Türkiye'de de 4 merkez seçtiler.
Bunun özelliği.
İstanbul, İzmir, Ankara, Mersin.
Öyle seçilerek olmaz bunlar. Yani bunlar güzel şeyler gibi gelip böyle olmaz bu işler. İkincisi, bu 4 tane meselenin içerisinde Hindistan outsourcing diye bir uluslararası outsourcing diye, yani fasona yaptırma anlamında <clears throat> bir kavramın dünya öncüsü olmaya başladı. Bu adamlar da devam ediyorlar. Önümüzdeki 12 sene içinde bunlar da bu işi yapıyor olacaklar. Üçüncü temel mesele, ki bunu hazırlayalım diyorum kitapta kendimizi. Sizin az önce verdiğiniz haberde petrol fiyatı diyorsunuz 87 dolar. Sonra açıklama olarak işte Türkiye'nin Irak'a saldırısı bir sebep bu bugünlerde. Kısa dönemde bir sebep Meksika Körfezi'nde stoklarda azalma, Meksika Körfezi'nde cyclone fırtına bekleniyor falan, hava durumu.
Stoklarda azalma.
Yani bunlar var sebepler ama var ama bu şu gerekçeyi gizliyor gibi geliyor bu saydıklarımız.
Hepsinin bir gerekçesi var.
Trend yukarı doğru, bu petrolün fiyatı artıyor. Benim kitabım diyor ki yakın zamanda bunu 100 dolar, 200 dolar haline geldiğini görünce şaşırmayın diyor. Bunun sebebi çok açık ve net. Bu saydım Çin ve Hindistan'ın dünya ekonomisine girmeleri, bunlar da petrol bağımlısı ülkeler. Çok yüksek üretimler olduğu için çok yüksek tüketim talepleri var. İstiyorlar. Şimdi Uluslararası Enerji Ajansı'nın bu sene Temmuz'unda yaptığı açıklamaya göre 2010, şu anda dünyanın net petrol talebi net. Yani arzı düştükten arz artışını düşüyorsunuz.
Talebin artışına bakıyorsunuz yıllık 2.2, %2.2. Bu çok ciddi bir rakam. Yani her sene arzdan öte %2.2 bir artış var.
Talep artışı var.
Talepte. Ve diyor ki adamlar, Enerji Ajansı, 2010 senesinden sonra çok ciddi yükseklikteki petrol fiyatlarını hazırlayın kendinize. Okay? Bu üçüncü temel güç bize ekleyecek. Ben diyorum ki büyümemiz lazım.
Enerji.
Her sene %8 büyümemiz lazım ki 15 bin dolara ulaşalım 12 sene içinde. Ve bunu sanayi üretimiyle yapmamız lazım. Petrol fiyatları artacak. Aynı zamanda şundan dolayı artacak. Küresel ısınmadan dolayı da artacak. Yani üstüne karbondioksit salımı üstüne vergi gelecek. Bizim petrol kullanımımızı, yani fosil yakıtı kullanımımızı pahalı hale getirecek.
Evet.
Bu faktörü düşünmemiz lazım. Son olarak